Allah, kaydı başlatmayı unutmuşum. <laughs> Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Semih. Kanalıma hoş geldiniz. Böyle sıcak bir günde insanın beyni dumura uğruyor maalesef ki. Hızlı bir başlangıç oldu, farkındayım. <laughs> Kusuruma bakmayın. 5 artı 0 girdim. Bakalım başımıza neler gelecek 5 artı 0'da. Bir şah çekelim. Bir onu alalım, sonra geri dönelim. Rakip atıyla kapamayı tercih etti. Bir taşla daha basalım o zaman. Alalım ya. Alalım gitsin. Takaslayalım gitsin. O kadar düşünmenin lüzumu yok. Bunu da takasla. Filini istiyorum da. Daha doğrusu. Atımızı çıkalım. Filimizi de çıkacağız. Sen bu piyonu boş bıraktın ama. Niye öyle bir hamle yaptı ki? Oo, güzel planmış. Tamamdır. Biz de ne yapalım o zaman? Yani buradan böyle gelelim. Ardından böyle sızalım buralara. Hop. A7'ye bir sızış gerçekleştirmek istiyorum şu anda. Sinsi sinsi. Ama kalem boşta kaldı. Alalım. Veziri de alalım. Piyonu da alalım. Vur babam vur. Bütün taşlara vur. At rokunu bak keyfine ya. Ya hızlı bir oyun oldu bu arada. Gerçekten hızlı bir oyun oldu. Rakip terk etti. Bir maça daha geçelim hızlıca. Yine baskı kurmaya yönelik bir oyun oynamak istiyorum. Sür babam sür. Sür babam sür. Hop, tıkayalım oraya bakalım. Rakibin üzerinde baskı oluşturacak bir şekilde oynamak istiyorum. İki taşla savunuyor şu an orayı. Gelelim buradan piyonu isteyelim. Filiyle alacaktır piyonu istediğimiz için. Bu arada filiyle alırsa sıkıntıya düşüyor. Burada E5 sürüşüm var. Fille alamıyor onun için. E4'ü de istiyorum. Bakalım ne oynayacak rakip. Eğer başka bir hamle yaparsa, bunu almazsa burayı kilitleyeceğim. Güzel. Ha, onu da öyle bir hamlesi varmış gerçi.
Bu piyonu vereceğim. Bu piyonu da vereceğim ardından. Bu hattı açtım ki ileride kalemimle bu attan bir şeyler yapmak istiyorum. İsteyelim piyonu da alsın. Gelelim böyle. Şimdi AT5 istiyorum. Bu piyonu şu an 3 taşla birden basıyor. Hangisiyle alırsa alsın bir tık sıkıntıya girecek gibi ama. Evet. İsteyelim bakalım. Gelelim böyle. Sürelim piyonumuzu. Açalım filimizin önünü. Buradan belki fil de patlatabilirim İlerleyen senaryolarda. Hop. Gelelim böyle. Bu kalenin de önünü açalım. Rok atmayacağız anlaşılan böyle. Öyle gözüküyor. Bu atı başlangıç konumuna dönebiliriz bu arada her an. Bu atı da almak istemiyorum. İşte öyle bir sıkıntı var. Bu ata iki taşla bassak şu piyon sürüşü bizim her şeyimizi elimizden alıyor. Tamam, alalım. Kalemiz istekte kalacak fille alınca. Gerçi rok atsın buradan ya. İşime gelir. Kalemin önü açık. Şimdi buradan at H5 belki olabilir. At H5. Kısa rok atarsa atım burada güzel bir bakış atıyor. Film buraya güzel bir bakış atıyor. Bu piyonu sürersem önü kapanıyor kalemin. Kalemi direkt buraya gelemiyorum. Burada böyle güzel bir piyon fedası yapsam peki ardından böyle gelsem nasıl olur? Rakip kabul etti fedamı. Şimdi fili istekte, fili kaçınca bu piyon düşecek. Piyonu düştü. Güzel. Şimdi bu kalemi de buradan dubleleyeceğim. Bakın açık hatların önemi. Gerçekten açık hatların önemi. Rakip şu an çok sıkıntıda. Patlatsam buradan fedaya aldığında şöyle bir şah çeksem. Ardından böyle gelsem. Bence güzel bir hamle ya. Sezgisel feda yapıyorum şu anda arkadaşlar. Bir şah çekeceğim.
Sanatımı icra etmek istiyorum. Hop, sızalım buradan bakalım. Atı açmaz da fili bir yere oynayamıyor. Vezirimin H4'e girişini engel, H3'e girişini engelleyemiyor rakip. Atı vermeyi tercih etti. Ha, tercih etmemiş, bir saniye. Vermeyi tercih etmemiş. Niye öyle diyorsun ya? Buraya gelince vezirle geliyor bu sefer. Peki ben fili alsam, vezirle aldıktan sonra buraya sızsam. Ya da en basitinden kale bile dubleleyebilirim yani. Burada öyle bir şeyim de var. İhtimalim de var yani. Hiç kasmadan. Değil mi? Kale bile dubleleyebilirim aslında. Kale dubleleyelim bakalım. Hmm. Yani buradan sızacağız artık herhalde. Değil mi? Buradan sızmamız bir tık gerekiyor gibi. Ama buradan sızarsak kale geliyor. Bir tane patlatalım en iyisi. Buradan kaliteyi. Yani bilemiyorum. Şu an hakikaten bilemiyorum. Filimizle mi çıksak ya da? Ama fili nereden çıkacağız? Ya da filini isteyelim rakibin. Tamam, bence bu daha güzel bir hamle ya. Şimdi vursam gelse ya da vursam alsa, bir daha vursam alsa pozisyon çıkmıyor. Abi pozisyon çıkmıyor. Buradan nasıl pozisyon çıkmaz, kafayı yiyeceğim. Madem öyle baskı kurmaya devam. Bakalım. Filimizin de önünü açtık. Buradan sızmayı deneyeceğim. Ya bu piyonu almayacaktır, sürmeyecektir de zaten ama en azından filmin önünü açmış oldum. İlerleyen süreçlerde belki orayı da kullanabilirim. Bir de bu arada 36 saniyem kalmış. Gerçekten çok sıkıntıdayım şu anda. Alalım. Şu an sıkıntıya girdi rakip. Bir şeyler yapacağız. Bir dur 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 dur. Geliyor. Vallahi geliyor. Ver kuzuyu.
Rakip terk etti. Çok güzel be. Çok güzel abi. Gerçekten var ya böyle bu fedalar. Ya abi Blackburn müsün be? Tal mısın be? Kimsin abi sen? Allah. Fedaların güzelliğine bak ya. Rakip çok sıkıştı ve bu sıkışıklığa dayanamadı. Şimdi burada filmi alsa atımla alıyorum ve vezirimle darlayabiliyorum buradan. Yani kalesiyle kapatırsa buradan darlıyorum. Ayrıca daha buradan da kalelerim çok güzel atlardan bakıyor. Yani atımı alamıyor. Buradan şah çekiyorum. Ardından ne var? Aslında atımı alabiliyor burada da. Yüksek ihtimal burada ona artı da veriyordur hatta. Bakalım şöyle analiz tahtasında kaç veriyormuş. Oba, ooo. Konumu iyi okuyamamışım. Burada atımı alsa ne var? Yine mi aynı? Pek bir şey değiştirmedi. Oo, tamam. Böyle geldi. Şah çektim geldi. Şah çektim geldi. Sonra vezire vezir takaslattırdı bize. Ardından da ooo. Buraları görmedim ben. İki taştan birisi mecburi düşüyor zaten. Ardından bu da açmazdı. Vay anam vay. Güzelmiş. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Eğer başka bir oyun fikriniz varsa lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Böyle günübirlik, fazla kafa yormayacak, böyle sakin oyunlar önermenizi istiyorum açıkçası. Eğer aklınızda bir fikir varsa lütfen yorumlarda belirtin. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.